Kezzaptan bıçağa, bıçaktan kurşuna. İşte acıların kadını Bergen'in akıl almaz hikayesi. Bergen, bin dokuz yüz seksenli yıllardaki arabesk furyasının en ünlü isimlerindendi. Bir adam hayatını kararttı. Yüzüne kezzap attırdı, bıçaklattı. Acıların Kadını diye anılan ve aynı isimle yaptığı albümle Altın Plak ödülü kazanan Bergen, ne yaptıysa bu adamın şiddetinden kurtulamadı. Sonunda ölümü de aynı adamın elinden oldu. Öldürüldüğünde henüz yirmi dokuz yaşındaydı. İşte Posta Gazetesi'nden Mehmet Çelik'in kaleminden Bergen'in yürek yakan yaşam hikayesi.
Yaşayamam sen olmadan,
Gerçek adı Belgin Sarılmışer olan Bergen, bin dokuz yüz altmışta bir yaz günü ailenin ilk çocuğu olarak Mersin'de doğdu. İlk talihsizliğini daha altı yaşındayken anne ve babasının boşanmasıyla yaşadı. Çok sevdiği bez bebeğine sarılarak annesiyle birlikte Ankara'ya taşındılar. Yeni Mahalle semtindeki Yunus Emre İlkokulu'nda küçük kızın müziğe olan yeteneği keşfedildi. Öğretmenlerinin yardımıyla Ankara Devlet Konservatuvarı piyano bölümüne girdi. Ancak annesi onu okutacak durumda değildi. Büyük umutlarla başladığı okulunu bırakmak zorunda kaldı. Aile yoksuldu. Yaşı büyütülerek P T T'de çalışması sağlandı. bin dokuz yüz yetmiş altıda dayısının oğluyla ailelerinin itirazlarına rağmen evlendiler. Fakat Bergen'in evliliği uzun sürmedi. Eşi hapse girdi, ailelerin baskısıyla boşandılar. Bir akşam arkadaşlarıyla birlikte eğlenmek için gittiği Feyman Gece Kulübü'nde sesini çok beğenen dostlarının ısrarlarıyla izin alarak sahneye çıktı. Kulübün sahibi İlhan Feyman, on dokuz yaşındaki Bergen'in sesini çok beğendi ve orada çalışmasını teklif etti. Sahneye çıkması için teklif aldığında yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuzdu. Feyman Gece Kulübü'nde Grup Lokomotif Orkestrası ile birlikte Türk sanat müziği, hafif Türk müziği şarkıları söyledi. Sesini beğenenler çoğalıyordu. Adana'dan teklif aldı ve bir gazinoda çalışmaya başladı.
Sonsuz teşekkürler o güzel alkışlayan ellerinize. Var olun, sağ olun.
sekiz aylık çalışma karşılığında Bergen'e lüks bir otomobil verilecekti. Ancak iş bitiminde karanlık adamlar otomobili elinden aldı. Bununla da kalmadılar ve arabanın borçlarını ödemek zorunda bıraktılar. O sırada tanıştığı Halis Serbes, borçlarından kurtulmasına yardımcı oldu. Bergen, Halis Serbes'le nişanlandı ve Adana'ya yerleşti.
Birliktelikleri öfke nöbetlerine tutulan Halis Serbes'in dayaklarına rağmen sürüyordu. Günün birinde Halis Serbes'in evli ve üç çocuklu olduğu ortaya çıkınca bu duruma çok üzülen Bergen Ankara'ya döndü. Fakat peşinden Ankara'ya gelen ve boşanacağını söyleyen Halis Serbes'e inandı, yeniden barıştı. Eşinden boşanan Halis Serbes'le Ocak bin dokuz yüz seksen ikide evlendi. Adana'ya yerleştiler. Bir süre sonra yine dayak olayları başlayınca Bergen ayrılmak istedi. Halis Serbes kabul etmeyip şiddete başvurunca evden kaçtı. Bergen o sıralar kulüplerde sahneye çıkmaya başladı. Aynı dönemde Şikayetim Var adlı albümü çıktıysa da ilgi görmedi. Ekim bin dokuz yüz seksen ikide Bergen, İzmir Alsancak'taki New York isimli gece kulübünde çalışıyordu. Halis Serbes'in yanında çalışan bir kişi, kaldığı pansiyonun kapısında pusu kurup sanatçıya bir şişe dolusu kezzap attı. Saldırı sonrası Bergen'in yüzü tanınmaz hale geldi. Ayrıca vücudunun önemli bir kısmı da yanıklar içindeydi. Bergen'in iki gözü görmez olmuştu. Aylar sonra Ege Üniversitesi'nde Profesör Doktor Arman Çağdaş'ın çabalarıyla bir gözü kurtarıldı. Yüzündeki yanık izlerini de ünlü estetik cerrah Doktor Onur Erol tedavi etti. Halis Serbes iki ay kaçtıktan sonra yakalanıp tutuklandı. Mahkemede Halis Serbes'in kezzap atan kişiyi yüklü bir parayla tutup azmettirdiği ortaya çıktı. Ameliyat sonrası bin dokuz yüz seksen dörtte İzmir'e dönen Bergen'i ziyaret eden New York Gece Kulübü'nün sahibi Cengiz Özşeker, sanatçıyı tekrar sahneye çıkması için ikna etti. Bergen bin dokuz yüz seksen beşe kadar Kibariye'yi meşhur eden Kim Bilir şarkısının bestecisi olan Cengiz Özşeker'in sahibi olduğu İzmir Pırlanta Pavyon'da sahneye çıktı. Kardeşiz Kader isimli demo kaseti Yaşar Kekeva tarafından beğenilince sanatçı İstanbul'a davet edildi.
Türkiye'nin ve Avrupa'nın arabesk kraliçesi huzurlarınızda Bergen. Bergen.
Yapımcılar Bergen'in kederli hayatını müziği ile birleştirmeyi düşündü. Bu düşünceyle hazırlıklar yapıldı ve bir albüm hazırlandı. Bergen bin dokuz yüz seksen altı yılının sonlarına doğru çıkan Acıların Kadını albümü ile şöhrete kavuştu. Albüm kısa sürede bir milyondan fazla satınca Nisan bin dokuz yüz seksen yedide bin dokuz yüz seksen altı yılı albümü en çok satan arabesk kadın sanatçı unvanıyla altın plak ve altın kasetle ödüllendirildi.
Aynı yıl Ülkü Erakalı'nın senaryosu ve yönetmenliğiyle Acıların Kadını filminde Yalçın Gülhan, Asuman Arsan ve Meral Niron'la kamera karşısına geçti. Bergen kendisine yaşattığı acılara rağmen kocasını affetti ve ondan boşanmadı. Niğde Açık Cezaevine nakledilen Halis Serbes'i ziyaret bile etti. Kezzap olayından dolayı açılan davadan da vazgeçti. Bergen, Haziran bin dokuz yüz seksen yedide yılın arabesk kadın sanatçısı ödülünü de kazandı. Acıların Kadını artık gülüyordu. Gazetecilere açtığı evinde bez bebek koleksiyonu ve aldığı ödüllerle birlikte fotoğraf çektiriyordu. Bergen bin dokuz yüz seksen yedide İbrahim Tatlıses ve Müjde Arlı kadroyla gittiği Bursa'da sahneye çıkıyordu. Bu sırada Haftalık Müzik Magazin dergisinde Avustralyalı organizatör John Pale ile Bergen'in aşk yaşadığı iddia edildi. Bu haber Bergen'e zarar verecekti. Adana Luna Park Gazinosu'nda sahnede şarkı söylerken herkesin gözü önünde gazinonun eski fotoğrafçısı Necmettin Ulaş tarafından kalçasından bıçaklandı. Saldırının gerçek nedeninin ne olduğu belirlenemedi. Necmettin Ulaş'ın gazinoda bulunan bir gazeteciye "Makineni hazır tut, beni takip et" dediği öğrenildi. Hapisten bir süre sonra çıkacak olan Halis Serbes'in Necmettin Ulaş'ı olaya azmettirdiği iddia edildi ancak ispatlanamadı. bin dokuz yüz seksen yedide Bergen T R T'nin arabesk yasağını delen ilk sanatçı oldu. Musiki Maceramız programı için Lutes Gece Kulübü'nde yapılan çekimlerde Acıların Kadını'nı söyledi. İstanbul Çakıl Gazinosu'nda şarkı söyleyen Bergen, kocasının hapisten çıkmasına dört ay kala onun isteğiyle sahneyi bıraktığını açıkladı. Böylece kezzaplı saldırı nedeniyle on üç yıl on bir ay hüküm giyen ama çıkarılan af sayesinde beş yıl yedi aylık hapis hayatının ardından bin dokuz yüz seksen sekizde serbest bırakılan Halis Serbest'le Mersin'de yaşamaya başladı. Fakat yine daha önce yaşanan şiddet olayları tekrar etti. bin dokuz yüz seksen dokuzda boşandılar. Bergen aynı yıl yedinci ve yaşarken çıkardığı son albümü olan Yıllar Affetmez'i hazırladı. Albümün tanıtımı için Anadolu turnesine çıktı. on dört Ağustos'u on beş Ağustos'a bağlayan gece, Anadolu turnesi kapsamında Kayseri'den Mersin'e gitmek için annesi Sebahat Çakır ile birlikte yola çıktıklarında Halis Serbes'in kendilerini takip ettiğini fark ettiler. Polisi arayarak durumu bildirdiler. Tedbir alınacağı söylenince yollarına devam ettiler. Fakat peşlerindeki araçtan kurtulamadılar. Tarsus'a bağlı Gülek kasabası yolunda Aspava isimli bir kır lokantasında gece dört sularında ölüm Halis Serbes'in kurşunlarıyla geldi.
Bergen ve annesiyle tartışan Halis Serbes, arabasına doğru kaçan sanatçıya altı kurşun sıktı. Kurşun sesleri sona erdiğinde Bergen yerde çok sevdiği bez bebekler gibi hareketsiz yatıyordu. Halis Serbes, Bergen'in annesi Sebahat Çakır'ı da üç kurşunla ağır yaralayarak bir ay önce aldığı pasaportla Almanya'ya kaçtı. Ertesi gün tabuta bile konulmadan sedye ile musalla taşına konan Bergen'e yakın arkadaşlarının bile katılamadığı bir cenaze töreni yapıldı. Hemen ardından yangından kaçırılır gibi götürüldüğü Mersin'de toprağa verildi. Bergen öldüğünde yirmi dokuz yıllık kısa hayatına beş plak ve on bir kasetle bir film sığdırmıştı. Interpol'ün kırmızı bültenle aradığı Halis Serbes, Berlin'de Eylül bin dokuz yüz doksanda yakalandı. Kaçağın yakalandığı bilgisi Dışişleri Bakanlığı'na bildirilince iadesi için diplomatik görüşmeler başladı. İki yıl sonra Alman yönetimi idamla yargılanmaması şartıyla Halis Serbes'i iade etti. Sanık Almanya'dan getirilip Tarsus cezaevine konuldu. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Halis Serbes, cinayeti taammüden yani planlayarak işlemediğini söyledi ve olayı şöyle anlattı. Olay günü Bergen bir arkadaşının bürosunu aradı ve çok yorgun olduğunu söyleyerek kendisini almamı istedi. Ben de kardeşimle yola çıktım. Geç kaldığımız için şarkı söylediği gazinoda değil Kayseri yol ayrımında karşılaştık. Orada benim arabama geçti. Birlikte bir kır lokantasına girdik. Yemek isteyip masaya oturduk. Her şey iyi giderken Bergen annesinden Mersin'deki kendi evinin anahtarını istedi. Benimle birlikte o gece eve gideceğini söyledi. Bergen tartışmaya başladığı annesine bağırınca, annenin yaşına hürmet et, bağırma dedim. Bunun üzerine ana kız bana yöneldiler. Olmadık hakaretler ettiler. Çileden çıkmıştım. Kardeşimin tabancasını alıp ateş etmeye başladım. Ama annesine bilerek ateş etmedim. Savcı, on iki Mart bin dokuz yüz doksan ikide son kez hakim karşısına çıkan Halis Serbes'in taammüden değil ama kasten adam öldürdüğünü belirtti. Savcı, değerlendirmesinde Bergen'in annesinin de tesadüfen yaralandığını kaydederek sanığın tahliyesini istedi. Sanık avukatı Cahit Şar ise evlilikten kısa bir süre sonra maktul evi boşaltarak kaçmış. Ancak ilişkileri yine devam etmiş. Bu sırada ana kız müvekkilimi maddi manevi sömürmeye devam etmiştir. Müvekkilim aylarca Almanya'da, yedi ayda burada tutuklu kalmıştır. İnfaz yasası dikkate alınırsa otuz beş yıllık cezanın karşılığını yatmış durumdadır. Ayrıca daha önce başka bir ceza nedeniyle cezaevinde hak ettiğinden fazla kaldığından bu sürenin şimdi verilecek cezadan düşülmesi gerekmektedir dedi.
Mahkeme heyeti Halis Serbes'i kasten öldürme ve yaralamadan suçlu bularak on beş yıl, ruhsatsız silah bulundurmaktan on ay hapse mahkum etti. Bununla birlikte sanığın iyi hali ve infaz yasası dikkate alınarak ceza süresi üç yıla indirildi. Mahkeme Halis Serbes'in Almanya ve Türkiye'de tutuklu kaldığı toplam on dokuz ay ile daha önce Bergen'in yüzüne kezzap attırmaktan tutuklanıp yattığı beş yıl yedi aylık sürenin bir kısmının bin dokuz yüz seksen yedideki af kapsamına girmesiyle fazladan yattığı süre dikkate alınarak serbest bırakılmasına karar verdi. Tahliye edilen Halis Serbes için yakınları Tarsus cezaevi önünde kurban kesti. bin dokuz yüz doksan üçte yeniden evlenen Halis Serbes, önceleri işlediği cinayet nedeniyle pişman olduğunu söylese de bir süre sonra yaptıklarından hiç pişmanlık duymadığını, Bergen'in yaşananları hak ettiğini söyledi. Halis Serbes, Aralık bin dokuz yüz doksan yedide Bergen'in hayatını konu alan Aşk Ölümden Soğuktur adlı filmin galasına da davet edildi. Halis Serbes filmin kötü adamı Kadir İnanır'ın yanında elinde rakı kadehi ile fotoğrafını çeken gazetecilere gülüyordu.